Arkadaşlar hepinize merhabalar. P U B G Mobile videosuna tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Royal Pass görevinde bir görev var. Kimse bilmiyor otomat nasıl alınır diye. Şuradan görevlere giriyoruz. Diyor ki klasik modda otomat kullanarak sekiz defa öğe satın al. Bunu ben de yapmadım. Bunu yeni gördüm ben de. Bunu nasıl yapacağız? Miramar haritasına gireceğiz arkadaşlar. Ben oyuna gireyim hemen tek anlatayım size nasıl yapacağınızı. Arkadaşlar haritada gördüğünüz gibi şu macera var. Orada direkt şuraya atlıyoruz. Ee, otomatlar genelde burada bulunuyor. Bazı arkadaşlar diyor ki otomatların yerleri sürekli değişiyor ama yani genelde orada sürekli bulunuyor otomatlar. Otomatlardan sekiz adet aldıktan sonra görevimiz tamamlanmış olacak. Ben aşağı atladığım gibi videoya giriş yapacağım tekrardan. Arkadaşlar direkt bulunduğum yere iniş yapıyorum. Hemen şu bina. Arkadaşlar dümdüz ilerliyoruz. Bina gördüğünüz gibi böyle. Kapıyı açtıktan sonra soldaydı. Aynen. Şuradan satın al diyorum. Bir tane aldım. Bak biri hemen motorla geldi görevi almak için. Yoksa gidiyor mu? Neyse bulaşmayalım biz. Görevi hallettikten sonra şey yaparız. Bir tane daha alalım. O durmadı değil mi? iki oldu. Bunu sekiz defa yaptıktan sonra görevi tamamlıyoruz. üç oldu. Tekrar göstereyim bulunduğumuz yeri. Tam olduğumuz yerde arkadaşlar. Şu macerada. Bunu bitirdikten sonra kendimi öldüreceğim. Öyle tamamlanıyor büyük ihtimal. Sıkın sıkın. Kaç oldu? dört oldu. Şöyle beş olacak sanırım. altı oldu böyle. sekiz dokuz tane alalım ya. Ne olur ne olmaz. sekiz. Son bir tane daha alalım. Kesinleştirelim. Garanti olsun. Biri geliyor. Gel gel. Gel öldür beni. Son bunu alayım. Öldür beni kardeşim. Şey ya da bot da olabilir. Gel lan. Öldür beni. Lan vursana. Nereye ateş ediyorsun lan? Aa, arkadan biri vurdu. Güzel. Biz hemen bakalım görevi tamamlamış mıyız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi tamamladık. Şöyle lobiye dön diyeyim. R P'yi açıyorum. Görev diyorum. Son görevimiz kalmıştı zaten. Şöyle al diyorum ve görevimiz sona eriyor. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi altı R P olduk. Şunlar da tamam diyelim. Video bu kadardı. Video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Ee, dediğim gibi şu maceradan işaretlediğim binaya atlıyorsunuz. Oradan görevi tamamlayıp bitiriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.